Herkese merhabalar, ben Emine. Köy mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle fırınlardan aldığımız ekmeklerin aynısını birebir ev ortamında nasıl yaparız en ince detayına kadar elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Fırın ekmeklerin üzerlerinde belirgin bir kabuğu olur. Peki bunu nasıl yapıyoruz? O kadar basit ki. Bugün aynı hamurdan iki tane somun ekmeği yapıyoruz. Fakat ekmeğimizin biri fırın ekmeklerinin birebir aynısı olurken ikinci ekmeğimiz ise sıradan pek albenisi olmayan somun ekmeği olacak. Videomun sonuna kadar izlerseniz eğer iki ekmek arasındaki ince detayı sizler de öğrenmiş olursunuz. Bunun için malzemelerimiz öncelikle bir su bardağı unumuz var. Hemen yoğurma kabımıza alalım. Ve şimdi bu mayamızın içinden şöyle ben bir çay kaşığı dolusu aldım. Unumuzu karıştırıyorum. Paketimizi kenarıya ayırıyoruz. Ve bunun üzerine şimdi bir su bardağı da ılık suyumuz var. Onu da yoğurma kabımıza alıp şimdi şunu şöyle bir hepsini karıştıralım. Tamamen birbirine yedirelim. Yoğurma kabımızın ağzını kapatıp oda sıcaklığında sabaha kadar bu şekilde ön mayasını tutuyorum. Evet, akşamdan tutmuş olduğumuz mayamız gördüğünüz gibi çok güzel köpük köpük kendine bir maya tuttu. Bakın bu şekilde. 2,5 su bardağı şu an ılık suyumuz var. Suyumuzu alıyorum. Bir bardak da akşam kullanmıştım. Toplamda 3,5 su bardağı oda ısısında su kullanıyorum. Ve kalan mayamızın tamamını şimdi yoğurma kabımıza alıyorum. Ve bir tatlı kaşığı dolusu tuzumuzu alalım. Şöyle bir karıştıralım. Tuz her tarafına eşit bir şekilde gelsin. Ve ben şimdi yanıma da yine aynı bardak ölçüleriyle şöyle görmüş olduğunuz üzere 6 su bardağı un aldım. 6 bardak da olabilir, 6,5 da olabilir. Artık unun kalitesine göre bu un oranı değişebilir. Artık hamurumuzu ben elimle yoğurmaya başlayacağım. Hamurumuzu ortalama ben çok rahat 10 dakika yoğurmuşumdur. Ekmek hamurlarında yoğurmak çok önemli. Siz de mutlaka Bu şekilde yoğurun. Ekmeğimizi ne kadar çok fazla yoğurursak ekmeğimiz o kadar güzel olur. Gördüğünüz gibi hamurumuz hem çok yumuşak hem çok elastik bir hamuru var. Hem bu şekilde yaptığımız zaman görüyorsunuz çok güzel bir şekilde toplanıyor. Hem de çok elastik. Ben bir su bardağı yanımıza un almıştım. Bunu tamamen kullandım. Toplamda 7 bardak un götürdü benim bu ekmek hamurum. Dediğim gibi undan una çok farklılık gösteriyor. Ben şimdi artık bu ekmek hamurumuzun şöyle ağzını kapatıp mayalanmaya bırakıyorum. Bu mayalanma süresi bu ekmek hamurumuzun bulunduğu ortamla çok alakalı. Eğer serin bir ortamdaysa 50 dakikayı da bulabilir mayalanması. Çok sıcak bir ortamdaysa 30 dakikada mayaya gelir. Ama benim genelde hep 40 dakikada tam çok güzel oluyor. Şimdi 40 dakika ben ekmek hamurumuzun mayalanmasını bekliyorum. 40 dakikanın sonunda gördüğünüz gibi ekmek hamurumuz çok güzel bir şekilde kabardı. Şimdi ekmek hamurumuzu tezgahımıza bir alalım. Şöyle önce bir tezgahımıza un serpelim. Şimdi ekmeğimizin öncelikle bir havasını çok bastırmadan bir alalım. Ekmeğimiz o kadar güzel ki yumuşacık bir hamuru var. Evet, şimdi artık ekmeğimizi ben ikiye bölüyorum. Şimdi artık ekmeklerimizi bu şekilde yaptıktan sonra üzerlerini çok hafif şöyle bir un serpip 5 dakika dinlendiriyorum. Şimdi artık ekmeklerimize şekil verip tepsimize almaya geldi sıra. Şimdi şu açmış olduğumuz ekmeğimizi şöyle şimdi içe doğru katlayacağız. Bu katlama çok önemli. Ekmeğimizin puf puf böyle güzel şekil alması için şöyle içe doğru bir katlayıp mutlaka şunu şöyle bir bastıralım. Ve şu artık en son üst kısmını şöyle birbirine tamamen sıkı sıkı şöyle bir yapıştıralım ki ayrılma yapmasın. Ve şimdi artık ekmeğimizi şöyle bir tezgahımızda yuvarlayıp şeklimizi verelim.
Şu uç kısımlarını şöyle hafif daha elimizin altına şöyle yuvarlayarak tam ekmek şeklini verelim. Ve şimdi tekrar ekmeklerimizin üzerlerini kapatıp 40 dakika oda sıcaklığında tepsi mayasını almasını bekliyoruz. Ekmeklerimiz çok güzel tepsi mayasını aldı. Gördüğünüz gibi. Şimdi ekmeklerimizin üzerlerine fırına vermeden önce ben bir tatlı kaşığı yoğurdumuzu tabağımıza aldım. Üzerine de yarım çay bardağına yakın su aldım ve ikisini beraber karıştırıp açtım. Bu yoğurtlu suyumuzu şimdi ekmeklerimizin her tarafına sürüyoruz. Yoğurt çok güzel ekmeklerimize renk verecek, onun için sürüyoruz. Su da ekmeklerimizin dış kabuğunun çok güzel bir şekilde pişmesini sağlayacak. Üzerleri çıtır, içi yumuşacık olacak ekmeklerimizin. Ve şimdi artık ekmeklerimizi ben bir şöyle mutfak jiletim var. Jiletle şöyle bir yaracağım. Ekmeklerimizi kesinlikle şöyle ortasından dikine değil de hafif şöyle yanlamasına yaralım. Dikine kesersek eğer ekmeklerimiz şöyle ikiye ayrılma yapar, pek hoş olmaz. Şöyle hafif yanlamasına bir keselim. Evet, gördüğünüz gibi ekmeklerimizi şöyle yanlamasına kestik. Şimdi ben ekmeklerimizi fırınımı açtım. Tam yarım saattir 200 derecede benim fırınım ısınıyor. Çünkü mutlaka fırınımızın sıcak olması gerekiyor. Benim fırınımın derecesi, ısı ayarı biraz yüksek olduğu için ben şimdi ekmeklerimizi 180 derecede pişirmek üzere fırına vereceğim. Ve fırına vermeden önce de ısıya dayanıklı bir kaba şimdi sıcak su koyup o şekilde fırınımıza veriyorum. Benim ekmeklerim 30 dakikanın sonunda çok güzel pişti. Aynen fırından aldığımız gibi oldu. Görüyorsunuz üzerine şu kabuk çok güzel bir şekilde yaptı. Fırınlardan nasıl alıyorsak, altını da şöyle bir göstereyim. Tabii çok sıcak. Altı da çok güzel. Üstü çıtır çıtır. Şu ekmeğimizin gördüğünüz gibi iki tane ekmek şekli var şu an tepsimizde. Birinin şu kabuk kısmı çok daha aynen fırından aldığımız gibi oldu. Bir diğerinin ise bir tık daha şu üstünün şu kabuk kısmı daha az. Bu küçücük dokunuş nedir? Şu ekmeğimizin ben şu atarken çiziğini bir tık daha derin attım.
Eğer siz de bir tık daha derin çizerseniz aynen fırından aldığımız gibi olur. Bunu bir tık daha ince şöyle hemen atmıştım çiziğini. Eğer sizler de yapıp Emine Hanım benim ekmeğim böyle oluyor derseniz mutlaka çiziğini biraz azaltmışsınızdır. Malum önümüz gelen Ramazan ayı, hepimiz biz alışkınız fırınlara gidip sıcak ekmekler almaya, sıcak pideler almaya. Madem ki biz artık bu Ramazan'da gidemeyeceğiz fırınlarımıza, aynısını bu şekilde evimizde yapıp sıcak sıcak taze taze mübarek Ramazan'ın ayında da yiyebiliriz. Elimden geldiğince sizlere bu fırın ekmeğinin bütün ayrıntılarıyla anlatmaya çalıştım. Umarım bugünkü tarifimi de beğenir ve denersiniz. Farklı lezzet ve tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.